Burası bizim tarla. Gördüğünüz gibi.
Yukarısı da bizim ev.
Evet.
İşte Hakan'ın
Hadi. Bizim bir çocuklar basacak hadi. Bakın.
culuklar gelip Hakan'ın tarlasındaki ekinleri yiyor. İşte Hakan onları kovalayacak. Hadi Hakan.
Oo.
Hadi.
Eyvallah.
Hadi kovala culukları. Culukları kovala kovala. Evlerine kadar kovala ya. Onları niye bırakıyorlar araziye?
Eyvallah.
Ayıp değil mi? Hı? Hadi biraz koş ya. Hakan. Kovala culukları. Taş at. <laughs> Oradan duymazlar ki. Buraya gelince söyleyeceğim. Yorum katmayı unutma diye.
Arkadaşlar.
Şimdi söyle.
Kanala abone katmayı ve yorum katmayı unutmayın.
Yoksa
Yani arkadaşlar ayağıma çamur bırakmış.
buralar çamur olmuş kardan sonra değil mi?
Evet.
Heh.
Sonra bu sene olunca bir şey yaptım diyor.
Hep dikenli olmuş buralar Hakan.
Yorum yazın arkadaşlar.
Heh.
Buraya girmişler çünkü.
Hadi.
Arkadaşlar umarım buraya girmemişlerdir.
Heh. Ulan burayı biz kapatıyor, onlar açıyor. Vallahi hala.
Hı.
Hakan bir şey de demiyor mu?
Arkadaşlar
Heh.
buna sakın pis katmayın.
Hadi.
Lan sakın bak.
Burayı biz kapatıyor.
Ay.
Bunlar yeniden açıyor burayı bak. Buradan geçiyor çocuklar.
İyi. Arkadaşlar. Şuna bak, kıymık bakmış da. Ben de diyordum ki. Niye acıyor diyordum.
Nereye kapatmış kıymak? Bakayım eline. Getir elini göster bakayım.
Hayır çıkarttım. Çıkarttım.
Çıkarttın mı?
Hı hı.
Heh, gel biraz sohbet edelim gidelim. Artık gelmez herhalde.
Tamam.
Hadi gel.
Arkadaşlar. Polis gelmeden bir eve gidelim bari.
<laughs> Niye?
Polis gelmeden.
Polis niye gelmeden eve gidelim? Yoksa sokağa çıkma yasağı mı var?
Hı hı.
Geç.
Evet arkadaşlar. Öyle. Sadece ekmek alma var. Bir şey ekmek almıyor. <laughs> Bizim evde ekmek var çünkü.
Nasıl? <laughs> Sadece ekmek almaya mı izin var?
Hı.
Biz ekmek alıyor mu?
Arıyor.
Tamam o zaman. Biz dışarıya çıkmadık ki, bahçedeki culukları kovaladık oğlum, bir şey olmaz.
Hı hı.
Tamam mı?
O yüzden polis ceza yapmışlar.
Yazmaz ceza polisler. Sen önce ara sıra da bana bak. Çamurdan yürüme istersen, tam şu otlardan yürü. Benim ayağım hep çamur oldu Hakan.
Uy. Bak.
Ne kıymık batmış.
Kıymık mı battı? Dikenli oğlum gel. Gel.
Kıyımı çıkaramıyorum bir de ya.
Kıymık. Hakan şu dikenlere dikkat et. Vallahi çok kötü ha.
Bunlardan mı kıymık batıyor?
Onlardan batıyor oğlum. Hadi. Arazimiz güzel mi?
Evet arkadaşlar. Yani bakıyorsun tarlaya, bakıyorum tarlaya, diyelim ki oraya kadar eve gidiyor.
Ayağıma battı diken Hakan. Of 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 anam. Oy terlikle çıktık dışarıya. Sen de mi terlikle çıktın?
Evet ben çorap giydim ama o yüzden batmıyor.
Çoraptan batmaz mı?
Hı hı.
Az batar ama.
Hı hı olsun. Evet daha tutmuyor benim canım diken.
Hı.
Hı hı. Kıymık batmış lazım. Ben diyordum ki bana niye acıyor diyordu.
Burası ki. Hakan burası kim?
Bizim tarla.
Bizim tarla mı? Yukarıda ev, kırmızı ev.
Evet o da bizim ev arkadaşlar.
Hı. Evini tanıtsana. Güzel mi, iyi mi, kötü mü?
Arkadaşlar ev buradan güzel görünüyor mu arkadaşlar?
İyi.
Yorumlara yazın.
Yorumlara yazsınlar değil mi? İyi evler güzel gözüküyor mu? Hı.
Yine kavga ediyorlar.
Yine mi kavga ediyorlar? <laughs>
<laughs> Sürekli kavga etmişler. Şaşırım zaten.
Ama tarlayı
Kavga etmediler mi?
çiğniyor ama.
Arkadaşlar aslında bu tavuklar da çocuklar da bizim yerine bitirecekler, bitirecekler.
Evet ya.
Bunlar ya insandan mı başladı? Attan mı başladı belli değil. Arkadaşlar bu çocuklar buradan nasıl uzaklaştı? Yorumlara yazın bize.
Anlamadım.